Hepinize selamlar. Arkadaşlar L G S iki bin yirmi bir sonuçta artık bitti. Bir kenara attınız onu. Evet, çok emek verdiniz, koşturdunuz ama sonuçta bitti. Bir kurtuldunuz, girdiniz ve şunu ben hissediyorum. Hocam sınavdan bir çıktım. Dedim ki Allah dedim ya. Yani şu sırtımdaki o yük nasıl bir azaldı, nasıl hafifledi, nasıl yumuşak oldum. Yani bir anda böyle uçasım geldi diyenler olacaktır kesinlikle. E çünkü E, çok yoruldunuz, e, çok zamanınız çok fazla, e, o süreçte sürekli oturdunuz, ders çalıştınız, test çözdünüz, deneme çözdünüz. E, o yönde çok fazla yıprandınız biliyorum. Yani bizlerin bile arkadaşlar gerçekten saçlarımız yani beyazladı yani. Şu L G S illeti bizi neler yaptırdı. E, tabii ki e, iyi geçmiş olabilir, kötü geçmiş olur. Lütfen ama lütfen arkadaşlar nasıl geçtiğini bir yazın bakalım. Yani L G S iki bin yirmi bir nasıl geçti? Ya işte hocam şunu yaptım, bunu yaptım, işte şu matematikte çok zorlandım, işte ne bileyim fen zorladı, herhangi bir şey. Yani nasıl geçti? Kaç tane net yapabildin? Bunların hepsine bakabildin mi? Ee, şöyle bir genel değerlendirmeni bir yaz bakalım. Yorum kısmına kesinlikle istiyorum ki bir böyle Türkiye ortalamasını çıkartalım arkadaşlar sizlerle beraber. E, siz de e, bazılarınız da kötü geçmiş olabilir, iyi geçmiş olanlar olacaktır. Kötü geçmiş olanlar da morallerini tabii ki bozmayacaklardır. E, e, Çünkü belki şeydir yani genel yapı olarak belki kötü geçmiştir. Biz bunların hepsinin analizini yapacağız. Topluluk kısmına kesinlikle işte L G S nasıl geçti, iyi, orta, kötü diye onu da oluşturacağız. Oradan da bir şekilde bakacağız. Yani genel yapıya bakacağız. Genel yapı ne olmuş? Kötü mü geçmiş, iyi mi geçmiş, orta mı geçmiş? Onların hepsini zaten kontrol edeceğiz, analiz edeceğiz. Sizler de hiç moralinizi bozmayın. İyi geçenler için hayırlı olsun. Yani çok emek edenler emeklerinin karşılığını aldı tabii ki. Bazıları emek edip de emeklerinin karşılığını almamış olabileceklerdir. E, bu da e, şunu gösteriyor. Yani heyecandan kaçırmış olabilirsin. Ne bileyim dikkatinden kaçmış olabilir. Dikkatinden e, hatalar yapmış olabilirsin. Bunlar da kesinlikle gerçekleşiyor. Ama biz ne diyoruz? Hayırlısı böyleymiş. Artık e, geçti. Bunun artık konuşmanın bir anlamı yok. Önümüze bakacağız. otuz Haziran'da L G S iki bin yirmi bir sonuçlar açıklanacak. O açıklanır açıklanmaz zaten gene e, analizler yapacağız ve şu süreç çok önemli arkadaşlar. Şu açıklama süreci kısmı çok önemli. E, biz sizlerle beraber ortalamaları hesapladıktan sonra oturacağız. Tercihler boyunca tercihlerde ne yapabiliriz? İşte hangi okul sizin için daha iyi olacaktır? Hangi okulun yüzdelik dilimi ne durumda? İşte fen lise, en iyi fen liseleri nelerdir? En iyi şey Anadolu liseleri nelerdir? Onların hepsinin analizlerini yapacağız. İşte tercihler nasıl yapılır? Ek kontenjanlar nasıl yapılır? Onların hepsini sizlerle analiz edeceğiz. Yani o süreçte de sizi yalnız bırakmayacağız arkadaşlar. Sonuçlar açıklanır açıklanmaz gene burada olacağız. Gene diyeceğiz ki arkadaşlar sonuçlarınız açıklandı. Hadi yazın bakalım sonuçlar neler diye. Biz sizden heyecanlıyız ha. Gerçekten var ya.
E, hemen bir anda böyle e, atalım videoyu, bakalım neler yaptılar. Çok merak ediyoruz çünkü sizlerin durumlarını. E, biz de emek ediyoruz gerçekten. E, bakıyoruz yani sizler mesela böyle mutlu olunca, yüzünüz gülünce e, biz de mutlu oluyoruz. Bizim de yüzümüz gülüyor. E, o yüzden de hiç arkadaşlar canınızı sıkmayın. Ne olursa olsun gülmeye devam edin. Şimdi öncelikle e, hocam işte şunu da diyorsunuz. Ya hocam işte ben şu L G S bir bitsin var ya, L G S'den sonra alacağım kitaplarımı yakacağım falan diyenler var. Lütfen bu şekilde yapmayın arkadaşlar. Yani ne bileyim vardır, e, tanıdıklarınız vardır. İşte kitaplarınızda e, boş sayfalar vardır, karalamadığınız yerler vardır. Ne bileyim ihtiyaç sahibi olanlar vardır, onlara verebilirsiniz. Ya hocam benim kitaplarımın hepsi kapkara, her şeyi kullandım, karaladım, çizdim, darma duman yaptım. Onu da geri dönüşüme verebilirsiniz. O bile çok faydalı olacaktır. Yani bu yönde bu ince ayrıntıyı düşünmek sizin e, evet yenilmezler sınıfına layık bir düşünce olacaktır. E, onu da kesinlikle yapın arkadaşlar. Dediğimiz gibi hiç canınızı sıkmayın. Puanlar, evet puanlar da önemli ama yüzdelik dilimler çok önemli olacaktır. E şimdi sen evet çalıştın, e, e, a, tamam eyvallah, belki senin kötü geçmiş olabilir. E arkadaşlar e belki senin o çevrendeki o insanların da durumu çok kötü olacaktır. Belki onların da kötü geçmiş olacaktır. O yüzden hiç bu yönde canınızı sıkmayın. Tercihleri yaparken yüzdelik dilimlere göre yapacağız biz tercihlerimizi. O yönde o canınızı hiç sıkmasın. Daha iyi olacağını düşünüyorum. Yani puanınız düşük gelebilir ama yüzdelik dilimleriniz biraz daha düşük olacaktır puana göre. Çünkü doğru orantılı ya puan, yani e, düşük olması, yüzdelik diliminin düşük olması sizin seni daha üst seviyeye taşıyacaktır. Bunu biliyorsunuz zaten. Yine biz analizleri yaparız. L G S sonuçlarının analizleri diye gelecektir zaten. Onların hepsine bakarız. Soruları analiz ederiz. Beraber otururuz, yayın açarız. Beraber bakarız, kontrol ederiz. Nerelerde hata yapmışsınız onları inceleriz. Tercihleri kesinlikle yapacağız. E biz dediğimiz gibi sizin yanınızda olmaya devam ediyoruz. Son saniyesinde sınavdan sonraki süreçte de yanınızda oluyoruz. E biz sizin üzülmenizi kesinlikle istemiyoruz. Moralinizin bozulmasını kesinlikle istemiyoruz. O yüzden sınav biter bitmez hemen yanınızda olduk. Sınav biter bitmez hemen bu şekilde video, video çekmek istedik. Çünkü aranızda kötü olanlar olacaktır. Onlar canlarını sıkmasın diye bu şekilde onların yanında oluyoruz. E, biz de her zaman yanınızda olacağız arkadaşlar. Dediğimiz gibi ortalamaları bir hesaplayalım. Ben form oluşturdum. O forma işte matematikten şu kadar doğru, şu kadar yanlış yaptım diyebilirsin. Fenden şu kadar doğru, şu kadar yanlış yaptım diyebilirsin. Ortalama zaten belli olacaktır. Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı soruları yayınlar. Çözenler çözeceklerdir. Yani kontrol edip bakanlara bakacaklardır. Zaten onların şeyleri de, kitapçıkları da, yani kitapçıklarınız da büyük ihtimalle Yani pazar günü alamayabilirsiniz ama zorlasanız belki alabilirsiniz. Yüksek ihtimal pazartesi günü arkadaşlar vereceklerdir kitapçıklarınızı. Ya en azından pazartesi kitapçıklarınızı aldıktan sonra, kontrol ettikten sonra e biz de ne yapacağız? E, sizler de o formu tekrardan o formu doldurabilirsiniz ayrıntılı bir şekilde. E, dediğimiz gibi pazartesiye kadar o form duracak. Pazartesi akşamı da beraber analiz ederiz. Bakalım Türkiye ortalaması nedir? Öğrencilerimiz neler yapmış? Matematik nedir? Fen nedir? İnkılap nedir? İşte Türkçe nedir? Onların hepsine bakarız tabii ki. Ee, onların analizleri çok önemli olacaktır. Ya o yüzden sen daha rahat ol ya. Rahat ol. Sen şunun keyfini çıkarsan Allah aşkına. Yani şurada L G S bitmiş. İşte ne bileyim tatil yap. Yaz gelmiş. Havalar sıcak. Ee, ondan sonra bir, e, bir böyle kendine gel Allah aşkına. Artık düşünme başka bir şey. Yani yaptın, sen elinden gelenin her şeyini yaptın. Gayret ettin. Artık sonuç ne gelirse gelirse gelsin yani. Yapacak bir şey var mı? Yok. O yüzden lütfen ama lütfen canınızı hiç sıkmayın. Ee, o yüzden yani her şey e, sizin istediğiniz gibi olacaktır. Ben inanıyorum arkadaşlar, istediğiniz gibi olacaktır. Bu yönde yine yanınızda olacağız. Yine eğer motivasyon eksikliğiniz varsa, işte ne bileyim moral için istiyorsanız bir canlı yayın patlatırız, beraber yine konuşur, dertleşiriz. Sizler de çıkmadan arkadaşlar kanalımıza destek amaçlı bir like atarsanız, bir de abone değilseniz abone olursanız çok çok seviniriz. Yine söylüyorum, moral bozmak yok. Daha bir bakalım, analiz edelim. Daha bir şu şeyleri bir kontrol edelim. Netlere bakalım ne durumda. İşte ben topluluk kısmını oluştururum. Bakalım L G S iki bin yirmi nasıl geçti? Kolay, orta, zor diye yaparım. E, bu sefer de o duruma göre bir değerlendirme yaparız. Bakalım herkes zor mu demiş, orta mı demiş, kolay mı demiş. Ona göre de bir şeyler zaten çıkacaktır. Onu da arkadaşlar kesinlikle gidip oylayabilirsiniz. Artı olarak e, Discord hesabımızda bir çekiliş var. Bugün akşam e, büyük ihtimalle sonuçlanacak arkadaşlar. dört kişi yirmi beş liralık bir çekiliş olacaktır. Discord'umuzun da e, şeyi aşağıda olacaktır. Oradan da oraya ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi yorumlara kesinlikle ama kesinlikle yazmanızı istiyorum. Şu iki bin yirmi bir L G S nasıl geçmiş Allah aşkına? Bir yazın bakalım. Ee, kaç doğru yaptınız, kaç yanlış yaptınız, onların hepsini inceleyelim. Bir bakalım neler yapmış bizim L G S tayfa. Ee, inşallah e, gönlünüzdeki gibi geçmiştir. İnşallah e, her şey çok güzel geçmiştir. E, geçmese bile hiç sıkıntı yok. Yine yolumuza devam edeceğiz. Yine kalkacağız, yine çalışacağız, yine gayret edeceğiz, yine koşturacağız. Ama şu süreçte lütfen dinlenin, keyfinize bakın, tatilinizi yapın, oyunlarınızı oynayın, telefonlarınıza, sosyal medyalarınıza, dizilerinize, filmlerinize saldırın arkadaşlar. Bu süreçte hak ettiniz. Hatta oturalım, beraber yapalım bunları. O yüzden de siz deyin hocam şu günde yapalım mı? Yapalım. Yani takılalım mı? Takılalım. Benim için hiç sıkıntı yok. Ben her zaman sizin yanınızdayım. Evet, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlısı olsun diyoruz. Görüşürüz.